İstanbul değil asıl İslambol.
Ayrıca ne anlar Mustafa Kemal devlet adamlığından dediğiniz insan bunu dediğiniz toprakları Haçlı işgalinden kurtarmış. Ya kimi nerede kurtardı Mustafa Kemal? Sen tarihi hiç okumamışsın hemşerim. Senin tarih bilgin sıfır. Eğer tarihi öğrenmek istiyorsan tarihle ilgili sorular sor. Biz sana tarihle ilgili soruları evvela cevaplayalım belgeleriyle. Kimi niye suçlayacaksan ya da kimi niye kahraman yapacaksan o zaman yap. Evet, Mustafa Kemal'in devlet adamlığı yoktur. Devlet adamı değildir o. Ordunun içindeki on binlerce subaydan bir tanesidir. Devlet adamı bu değil. İşte gördük bin dokuz yüz seksen ihtilalini yapan Kenan Evren'in de devlet adamlığını gördük. O da orgeneraldi. Bütün orduların komutanıydı. yirmi sekiz Şubat'ı yapan subayları da gördük. Onlar da subaydı. Devlet adamı mı oluyor bunlar? İhtilal yapıp devleti ele geçiren devlet adamı mı olmuş oluyor? Saddam Hüseyin de ihtilal yaptı, devlet adamı oldu. Evet. Zülfikar Ali Bhutto da öyle yaptı. Kaç tane örnek göstereyim sana? Daha bugün Suriye'nin başındaki adamın da babası ihtilal yaparak geldi oturdu. Bunlar devlet adamı mı oluyor? Hayır hayır hemşerim. Sen devlet adamının ne olduğunu bilmiyorsun. Evvela devlet nedir? Devlet adamı nedir? Nasıl birine devlet adamı denilir? Evvela bunu göreceğiz. Cumhuriyet tarihi içinde bakalım. Mustafa Kemal devlet adamı değildir. İsmet İnönü devlet adamı değildir. Adnan Menderes devlet adamı değildir. Birileri bir şey kurmuş. Bunlar bu kurulan şeyin üzerinde iktidarı yürütmüşlerdir. Giden suyu akıtmışlardır. Süleyman Demirel Amerika'nın bir numaralı uşağıdır ve kırk yıl bu memlekette devlet adamı gibi geçinmiştir. Mesut Yılmaz, Tansu Çiller bunlar devlet adamı değildir. Sen devlet adamı mı görmek istiyorsun? İşte Tayyip Erdoğan devlet adamı. Rahmetli Turgut Özal devlet adamıydı. Devlet adamıydı. Ha bunun bunların arasındaki benzerlikleri mesela tarihe şimdi dönelim. Abdülhamit Han tam bir devlet adamı. Bütün dünyanın hayranlıkla bahsini ettiği bir adam. Bir de diyorsun ki işte Mustafa Kemal'in bilmem nerelerde dünyaca mı? Tabii tabii masonlar, masonlar, Yahudiler kendilerine yakın olan adamları büyütürler. Bir zamanlar bak bir zamanlar Saddam'ı da büyüttüler. Bütün dünya Saddam Hüseyin'i de tanıyordu. Hani niye örnek veriyorum onu? Yakın tarih olduğu için. Mesela e, Libya Devlet Başkanı rahmetli. Onu da büyüttüler bir zamanlar. Büyüdü. Kim büyüttü? Kimler büyüttü? Ha, aynı kişiler de gittiler kafasına yıktılar devleti.
Mustafa Kemal'i de büyüttüler, büyüttüler, zehirleyip öldürdüler. Aynen öyle. Nasıl büyüttüler? Kim kendilerinin adamı olduğu için büyütüyorlar. Kendilerinin adamı olmazsa şimdiki gibi yedi düvelden saldırırlar. Erdoğan'a saldırdıkları gibi. Yedi düvelden saldırırlar. Yeter ki kendilerinin adamı olmasın. Kendilerinin adamı olursa da putunu dikerler, heykelini dikerler, kendi ülkelerine de dikerler. Överler. Zaten, zaten bizi yanıltan buralar değil mi? Efendim işte falan yerde Mustafa Kemal'in heykeli var lan. Türkiye'de, Türkiye'de on binlerce heykeli var. Ne fark etti ne? Ne faydası oldu bu ülkeye? Neyi değiştirdi bu ülkede? Memleketin trilyonlarca liralık bütçesi heykellere, İtalyan heykeltıraşları ödendi. Tabii onlara ödenen paranın bir o kadarını da içeride bu işi finans edenler yediler. Devleti soydular. Evet, İnkılapçıymış. Mustafa Kemal inkılapçıymış. Neyin inkılabını yaptı? Fransa'dan kanun getirerek mi? İtalya'dan ceza yasası getirerek mi? Neyin Türk inkılabı diye bunun neresine diyorsun sen? Avrupa'nın sokağa attığı, çöpe attıklarını mı getirip bu ülkede milletin başına bela etti, anayasal hak, hukuk olarak oturtturdular? Senin tarihle ilgili hiçbir bilgin yok Hakan Akça kardeşim. Sen tarihi çok iyi okuman gerekiyor. Evvela. Devlet adamlığını otur iyi bir incele. Ertuğrul Gazi devlet adamıydı. Osman Bey devlet adamıydı. Evet, devlet adamı demek, devlet adamı demek, devletin omurgasını yenileyen adama denir. Omurgasını değiştiren adama hain denir. Mustafa Kemal haindir. Anlatabiliyor muyum Hakan kardeşim? Mustafa Kemal bu ülkede bu millete ihanet etmiş beynelmilel bir haindir. Lawrence kapalı bir haindi. Bu resmi bir haindir. Cumhuriyetin ilan edilmesi falan. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? bin dokuz yüz yirmili yıllara gelindiğinde yirmi, yirmi, bin dokuz yüz on yedide e, Lenin ihtilal yaptıktan çok kısa süre içinde, üç dört sene içinde Asya'da sayısız cumhuriyet kurdurdu. Sayısız muhtar cumhuriyetler. Niye kurdurdu bunları? Asya'daki Asya'daki birlik ve beraberliği bozmak için. Başardı da.
Başar Türkistan'ı üçe dörde beşe böldüler. Hepsi muhtar cumhuriyeti. Küçük küçük muhtar cumhuriyetler. İngiltere ne yaptı? Osmanlı toprakları üzerinde otuz altı tane devlet kurdurdu. Şimdi İstanbul bu işin merkezi. Elbette Türkiye'yi de işgal ettiler. Anadolu'yu da işgal ettiler. Anadolu halkı ayaklandı. Mustafa Kemal olmasa da ayaklandı, olsa da ayaklandı. Fark etmez o. Yani meseleyi Mustafa Kemal'e bağlayıp yok Haçlı saldırılarını durdurdu falan. Ne Haçlı saldırısı durdurdu ya? Ne Haçlı saldırısı durdurdu? İngilizler İstanbul'da istediklerini aldılar, gittiler. İngilizlerle mi savaştı Mustafa Kemal? Bir tane belge gösterdi. İngilizler kendi istekleriyle çekilip gittiler. Çünkü istediklerini aldılar. Neydi istedikleri biliyor musun? Mustafa Kemal'e dediler sen Ankara'ya hükümet kur, seni tanırız. Tanıdılar. Halifeliği kaldıracaksın. Şart bu dediler. Kur'an-ı Kerim'i kaldıracaksın ve Latince'ye döneceksin dediler. Çünkü biz Arap harfleri kullanıyorduk. İslam dünyasıyla en önemli bağımız Arap harfleriyle yazışmamız ve o harflerle e, kültürümüzün oluşmasıydı. Bunu kopartmanın bir tek yolu vardı. Bizim harf inkılabı yapmamız gerekiyordu. Bu İngilizlerin isteği hemşerim. Halifeliğin kalkması şarttı. Çünkü o otuz altı parça, parçacık kurdukları devletlerin bağını kopartmaları lazımdı. Bağı neyle kopar? Bir adamın kafasını kesersen ne olur? Vücut nasıl kullanılır? Halifeliği kesip atarsan ne olur İslam dünyası? Her ülkede bir ırkçılık ve Türkiye'de Türk ırkçılığı başlattı. Mustafa Kemal'in kendi Türk olmadığı halde Türk övün çalış güven, işte Türk büyüktür, Türk şudur, Türk budur diye diye bugünkü Kürt kardeşlerimizin de aramızı açtı. Bunların hepsi İngiliz planı. Ve Mustafa Kemal bu planın bir piyonudur. Piyon, piyon. Sen onun putuna bakarak hayran kalabilirsin. Önünde secde de edebilirsin. Ama bu senin ancak ancak cüce beyin gösterir. Başka bir şey göstermez. Beyni cüce insanlar ancak bir heykelin, bir putun bu ülkede halen daha geberip gideli yıllar olduğu halde putperestlik yapması cüce beyinliktir. Başka bir şey değildir. Bu memleket gelişmediyse bu putperestler yüzünden gelişmemiştir. Bu memleket bu noktaya gelmişse, terörün konusunda bu noktaya gelmişse, bölgesinde cüce bırakılmışsa bu cüce beyinler yüzündendir. İşte bugün büyümeye çalışan ülkenin etrafındaki tehlike çemberinin sebebi de büyümeye çalışmamızdır. Büyütmek istemiyorlar.
Tabii petrolünden tut doğalgaz kaynaklarına kadar. Bu ülkenin çevresindeki bütün bu verimli olaylarda Türklerin payı olmasın Türkiye'nin. Çünkü Türkiye büyürse bu paylardaki hakkını alacaktır. Musul'u ve Kerkük'ü kim sattı? bin dokuz yüz yirmi yedi yılında kim sattı? Mustafa Kemal. Kaça sattı? beş yüz bin sterline. Bütün bu belgeler cayır cayır yayınlanırken siz halen kafanızı kuma sokmuşsunuz. Halen daha putperestlik yapıyorsunuz ya. Ve bir de bana ayağın çukura kaçmış diyorsun. Senin beynin çukura kaçmış hemşerim. Benim ayağımın çukurda olması önemli değil. Beynim çalışıyor. Senin beynin çukura kaçmış. Hem de bu genç yaşta. Putlaşmış beyniniz artık. Ne tarihi gerçekleri biliyorsunuz, ne bugünkü gerçekleri. Tek bildiğiniz bir gerçek var. Bir put dikmişsiniz karşınıza. Kamal isimli ki kendi ismini kendi bulmuştur. Kemal değil, Kamal diyeceksin. Adam Kamal diye kendini tanıttı. Ama siz hala Kemal dersin. Onda ne kemaleti var ya? Adam Yahudi. Mustafa Kemal de Kamal dediğiniz kişi Yahudidir. O mekteplerde bizi okutturulan var ya, bizim zamanımızda daha çoktu. Şimdi o kadar kalmadı sanmıyorum. Bizim çocukluğumuzda daha çoktu. Sabahın eksi kırk derece soğuğunda putun karşısına bizi dikerlerdi. And içerdik. Neyin andını içiyorsak. Ve titriye titriye and içerdik, sınıflara öyle girerdik. Şimdiki gibi modern de değildi. Odun zobalarında, odun zobalarının dibinde sıralarda oturarak, titreyerek. Köyde değildim ha ben. Kahramanmaraş'ın merkezindeki okuldan bahsediyorum o dönemde. Putperestliğe gelince birinci plandaydı ama okullara bakım, onarıma gelince yoktu. Bunu bu devlet yaptı. Bu devlet şahsiyetsiz, haysiyetsiz ajanların üzerinde kurulmuştur. Bu gerçeği artık görün be. Ne kadar da körsünüz. Geberip gitmiş bir adamı eleştirtiyorsunuz bize zorla. Ya biz onu adam yerinde bile görmeyiz. Ama böyle işte halen daha putperest kafalılar abuk sabuk yazı yazdılar mı çileden çıkarıyorsunuz insanı. Biraz bilimsel konuşun be. Tarihi bir şey yok. Yazdığın şeyde hiçbir tarih bilgin olmadığı belli oluyor. Sıfır.
Osmanlı'yı anlatıyor bana. Osmanlı bilmem ne oluyormuş da Mustafa Kemal olsaymış bölünmezmiş Osmanlı. Aleykümselam. Duyduğum en çarpık, en aptalca bir yorum bu. Mustafa Kemal vardı. Osmanlı döneminde yok muydu? O zaman yapaydı. Bölünmeden önce yapaydı. Lozan'ı mı bekledi? Neyi bekledi? Madem devlet adamıydı, bin dokuz yüz on beşte gideydi, hükümeti ele geçireydi. İkinci Dünya, Birinci Dünya Savaşı'na sokmayaydı. iki milyon kilometre kare toprak üzerindeydik. Daha iyi olurdu. O zaman anlardık onun devlet adamı olduğunu. İngilizler memleketi işgal edip kendisine bir takım imkan verip Ankara'ya hükümet kurdurmasını mı bekliyordu? İngilizlere mektup yazıp bana valilik de verseniz razı olurum diyen bir hainden bahsediyorsun be. Evet, belgeleri var, öyle belge melge sorma bana. Araştır. Fransız gazetelerinin yazdığı bir belgeden bahsediyorum o dönemde. Kendi tümenini İngilizlere satan bir adamdan bahsediyoruz. altı Kasım'da mütareke imzalandığında daha yedi Kasım'da sekiz Kasım'da ne geziyor İstanbul'da? Pera Palas Otel'de İngiliz diplomatlarla görüşüyor. Ne işi var? Kendinin gibi daha yok, çok rütbeli subaylar var. Ama hain kendi. Bakın kardeşim, Osmanlı'nın son iki yüz üç yüz senesinde hata olmamış değil. Hatalar olmuştur. Devlettir. Devlet adamıdır. Onlar da insandır. Hata yaparlar, yanlış yaparlar. Biri yanlış yapmıştır, öbürü düzeltmiştir. Biri gelmiştir, biraz düzeltmiştir ama Batı hayranlığı Mustafa Kemal gibi bir ihaneti yolunu açmıştır. Osmanlı'nın en büyük hatası Batı hayranlığına kapı açmasıdır. Ki bu kapıdan da bunun gibi hainler girecektir içeri. Nitekim öyle olmuştur. Mustafa Kemal Batı hayranlığının getirdiği bir sonuçtur ve İngilizlerin de kullandığı çok subaydan bir tanesidir. O dönemde birçok subay var İngilizlerin oyuncağı olan. Bu da onlardan biridir. Cumhuriyet kurdurulmuştur. Mustafa Kemal kurmamıştır. Kamal'a kurdurmuşlardır. Ve işi bitince de temizlemişlerdir. Anlatabiliyor muyum? Çünkü İsmet İnönü ondan daha aşağılık bir adamdı. Onun yolunu açmak için bunu temizlediler.
Olay bu kadar açık, bu kadar basitken siz halen daha bir putu önünüze almışsınız, oradan başka bir yer görmüyorsunuz. Tarih uyduruyorsunuz aklınız sıra. Gerçi yazdığım tarihi bir olay yok. Sadece uydurma. Yok şöyle olsaydı, böyle olsaydı, Mustafa Kemal olsaydı Osmanlı yıkılmazdı. Carttı curttu, bu ne biçim yorum kardeşim ya. Senin tarihi bilgin de sıfır, tarihi analizin de sıfır. Mustafa Kemal'i de tanımıyorsun, devleti de tanımıyorsun, Cumhuriyet'in nasıl kurulduğunu da bilmiyorsun. Bu, bu noktaya nasıl gelindiğini de bilmiyorsun. Hiçbir şey bilmiyorsun sen. Aklın sıra beni eleştiriyorsun. Neyse. Yani cevap vermem bir daha. Ne yazarsan yaz umurumda değil, cevap vermem. Cahil adama cevap vermiyorum ben. Anlatabiliyor muyum?